Bu videomun konusu arkadaşlar birçok kişinin ilgisini çekecek bir başlık. Düşük faizli konut kredisi kampanyası ne zaman? Şimdi düşük faiz ya da faizlerin düşürülmesiyle ilgili bir beklenti toplumun genel kesiminde Aralık ayından itibaren faizlerin indirilmesiyle oluşmaya başladı. Şimdi burada düşük faizli konut kredisinden bizim ne anlamamız gerekiyor? Bu konuda bize As Yatırım Genel Müdürü olması lazım ya da genel müdür değil, büyük ihtimal yönetim kurulu başkanı bir görüş belirtiyor ve bu görüşünde ne olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki krediyle ilgili bir şey çıkmasını bekliyoruz ve bunun da önümüzdeki ay yani Mart ayı gibi hayata geçmesini bekliyoruz şeklinde. Hatta faiz oranı veriyor. Diyor ki 1.99 şu an için konuşuluyor ve %1'in altına da bunun çekilmesi noktasında da çalışmaların olduğunu söylüyor. Şimdi tabii bu As Yatırım dediğimiz şirket İstanbul başta olmak üzere birçok kentsel dönüşüm projesine de imza atmış bir şirket. Sektörden güçlü birinin bu tür bilgileri paylaşması bu tür hazırlıkların gerçek anlamda olabildiğine işaret ediyor. Peki 1.99 olursa çok memnun edici bir tablo ortaya çıkabilir mi? Evet, çıkabilir. 1 milyonluk kredinin 28-29 bin lirayken bugün ödemesi 1.99'da 20-22 bin seviyelerine çekilebilir. Bu da önemli bir rakam. Şimdi burada asıl dikkat edilmesi gereken nokta şu. Ben As Yatırım Geliştirme ve Yapı Yönetim Kurulu Başkanı'ndan şunu beklerdim. Tamam, düşük kredi olacak 1.99. Peki bu 1.99 olduğu andan itibaren devletimiz ağırlığını hissettirecek mi? Ne demek istiyorum? Biraz daha açmak istiyorum. Bu haber yokken, bu paylaşım yokken evine 2 milyon lira yazmış bir kişi düşünelim. Ve sonra kredi faizleri buradaki beyefendinin dediği gibi oldu, 1.99 oldu ya da 1'in altına düştü. Peki bu kişi o evini 3 milyon lira yaparsa devletimiz buna müdahale etmeyecek mi? Ya da buna müdahale etmez ise bu kredi faizinin düşürülmesinin ne anlamı var?
Onun için dediğim gibi buradaki yani bu görüşü paylaşan beyefendiden devletimizin denetim yetkisini arttırması da gerekir şeklinde bir açıklama beklerdim. Çünkü eğer bugünkü en ufak bir söylemle ev fiyatlarını inanılmaz derecede bazı sitelerde yükselten kişiler böyle bir olay olduğu zaman da aynı hareketin daha fazlasını yapacaktır. O zaman gerçekten eğer böyle olacaksa, eğer devletimiz bunları tespit edemeyecekse lütfen kredi faizleriyle oynamasınlar. Çünkü hiçbir anlamı bizim yararımıza olmayacak. Aksine bu kurnazlığı yapan, bu manipülasyonları yapanlar daha fazla gelir sağlamış olacak. Onun için kredi faizlerinin düşüşünün yanına denetim yetkisini de koymalıyız. Uzun lafın kısası böyle bir çalışmanın olduğuna ben şayet inanıyorum. Çünkü bunu söyleyen kişi bu sektörde önemli bir şirketin yönetim kurulu başkanı. Ama bunun yanına arkadaşlar denetim yetkisinin %100 koyulması lazım. Eğer böyle bir şey olmayacaksa ciddi anlamda lütfen kredi faizlerine dokunmayınız diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve katıl üyesi olmayı da lütfen ihmal etmeyelim.